You've got me saying words in my head, filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't.
Arkadaşlar günaydın. Erciyes Kayak Merkezi'nde Hisarcık Kapı, Keven Teleferi, Keven Üst Teleferi'ndeyiz. Taksim Tünel Büfe'yi görüyorsunuz. Tarihlerimiz 29.01 2022'yi gösterirken ilk defa bir bol kar deneyimi yaşamak istiyorum ama şöyle bakıyorum nasıl diye. Şöyle bir test edelim. Evet, çok fazla da taşlara denk geliyoruz. O yüzden boardla bol karı tercih edeceğim. Dolayısıyla bol kardan vazgeçtim. Sabahın erken saatlerinde pistlerdeki çizgilerin bozulmadığı şu saatlerde hızlı bir iniş yapmak istiyorum sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Türkiye'nin en güzel kayak merkezi olan Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı Keven Pistindeyiz sevgili kayakseverler. Sabahın erken saatinde pistler gerçekten çok güzel. Hava güneşli. Şu an itibariyle fazla kalabalık da yok. Sömestr tatilindeyiz ama emin olun ilerleyen saatlerde kalabalığa inşallah kayıt yaparsak şahit olacaksınız. Çok güzel. Performans alıyorum. Ayakta verdiğim bütün tepkileri geri alıyorum. Müthiş.
Anlatmaya gerek yok. İşte bu. İşte bu. Hız, tutku, adrenalin bu pistlerde. Erciyes Kayak Merkezi. Yine bambaşka sevgili kayak severler. Yine bambaşka. Yine müthiş. Yine harika. Anlatmaya gerek yok. Gelenler bilir. Gelenler müptelası olur. Gelmeyenler çok büyük şey kaybeder. Çok büyük şey kaçırır. O yüzden Erciyes Kayak Merkezi'nde pistlerin tozunu attırıp pistlerin tadına Taha var, Onur var, Tevfik var. Onlarla birlikte pistlerin tadına varıyoruz diyebiliriz sevgili kayak severler. Evet. Taha da bekliyor. Peki arkadaşlar, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlar.